Ey gönlü İslam'a bağlı kardeşlerim. Ey gönlü ilme bağlı kardeşlerim. Ahiretini düşünen, cenneti düşünen, kardeşlerini düşünen, dertlileri düşünen, dertlerin derdiyle dertlenen kardeşlerim. Yani bizim derdimiz dünyalık değil. Bunu elhamdülillah biz idrak ettik. Niye dünyalık değil? Çünkü buradayız. Ahiretimiz için, ahirette bize fayda olacak, faydaya ulaştıracak, cennete ulaştıracak şeylerin peşindeyiz. Tabii ki dünya ihtiyaçlarını da gidereceksin ama ahireti unutmamak lazım. Ahireti dünyanın önünde tutmak gerekli. Derdimiz dünya değil. Bizim derdimiz hem ahiret hem ümmet. Ümmet. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bakın vefat ettikten sonra kısa bir zaman sonra İmam Zuhri diyor ki Enes bin Malik'in yanına girdim. Onu ağlar bir vaziyette gördüm. Dedim ki diyor, seni ağlatan nedir? Resulullah hayatta değil. Kısa bir zaman sonra oluyor bu olay. Belki on beş yirmi sene. Seni ağlatan nedir diye sordu. Ve bunun üzerine dedi ki bu ümmet artık namazına sahip çıkmıyor. Kendisi için değil, ümmetin derdiyle dertleniyor. Ümmet namaz kılmıyor diye. Bu sadece bir misal. Namazı olur, ibadeti olur, kardeşleri olur. Yani Müslüman bir bedenin azaları gibi, bir duvarın tuğlaları gibi böyle düşünmesi gerekiyor. Birbirine böyle kenetlenmesi gerekiyor. Bizim kalbimizde sadece kendi nefsimiz değil, kardeşlerimizin acısı, ümmeti Muhammed'in hali vardır. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti diğer ümmetlerin en üstünü, en faziletlisi. Varlığa gelenler bakımından son ama cennete girecekler bakımından ilk ümmetiz biz. Ve biz ümmet bilincinde, ümmet şuurunda olmamız gerekiyor. Kardeşlerimizi düşünmemiz gerekiyor. Müslüman yalnızca kendi yarasını ağlamaz. O Kudüs'teki çocuğun taşına da, Gazze'deki annenin feryadına da, Doğu Türkistan'daki sessiz çığlığa da kulak verir. Mümin dediğin zaman değerlerine sahip çıkar, kardeşlerine sahip çıkar, derdiyle dertlenir. Yani bizler uyanmamız gerekiyor. Uyumamamız gerekiyor. Gafletten uyanmalıyız. Ne yapabilir insan? Biraz sonra zikredeceğiz ama hiçbir şey yapamıyorsan dua edeceksin.